Bu videoda evinizi ferah ve davetkar bir alana dönüştürebilecek profesyonel temizlik sırlarının temel konularını ele alıyoruz. Evinizin güzel kokmasını sağlamak sadece estetik bir mesele değildir. Ruh halimizi ve genel sağlığımızı da önemli ölçüde etkiler. Temiz bir ortam rahatlama ve konfor sağlar. Bu da hem zihinsel hem de fiziksel sağlığımız için çok önemlidir. Ayrıca yıllar boyunca ev bakımı becerilerini geliştirmiş yaşlı kadınların paha biçilmez uzmanlıklarını da vurgulayacağız. Zaman içinde test edilmiş yöntemleri ve içgörüleriyle günümüzün hızlı tempolu dünyasında genellikle göz ardı edilen zengin bir bilgi birikimi sunuyorlar. Onların bilgeliğinden yararlanarak zamanın testinden geçmiş etkili stratejiler öğrenebiliriz. Bu videoda temizlik rutinlerinizi bir üst seviyeye taşıyacak ve evinizde ferah ve hoş bir koku elde etmenize yardımcı olacak on güçlü temizlik sırrı keşfedeceksiniz. Bu ipuçlarını öğrenmeye ve yaşam alanınızı temizlik ve konforun sığınağına dönüştürmeye hazır olun. Hoş bir ev ortamı yaratırken temiz havanın önemi yadsınamaz. Yaşam alanınızı iyileştirmenin en basit ama en etkili yollarından biri, dış hava koşulları ne olursa olsun pencerelerinizi açmaktır. Temiz hava sirkülasyonu iç mekanlarda biriken ve hoş olmayan kokulara ve havasız bir atmosfere neden olan bayat havayı gidermeye yardımcı olduğu için çok önemlidir. Balıksırık hava, toz, alerjenler ve hatta küf barındırabilir ve bu da hem evinizin kokusunu hem de sağlığınızı olumsuz etkileyebilir. Evinize temiz hava girmesini sağlayarak ortamınızı etkili bir şekilde yenileyebilir ve daha canlı ve davetkar hale getirebilirsiniz. Temiz havanın faydaları sadece kokuyu gidermekle sınırlı değildir. Aynı zamanda ruh halinizi iyileştirebilir ve huzur hissi yaratabilir. Bu nedenle dışarıyı içeri almaktan çekinmeyin. Evinizi canlandırmak ve genel yaşam deneyiminizi iyileştirmek için temiz havanın ferahlatıcı gücünü keşfedin. Mekanınız kısa sürede daha canlı ve sıcak hissedilecek. Sirke, temizlik malzemeleriniz arasında önemli bir yer tutması gereken olağanüstü ve çok yönlü bir temizlik maddesidir. En çekici özelliklerinden biri uygun fiyatlı olmasıdır. Bir şişe sirke hem ucuzdur hem de uzun süre kullanılır. Bu da onu birçok ticari temizlik ürününe göre bütçe dostu bir alternatif haline getirir. Ayrıca sirke, sağlık riskleri oluşturabilecek sert kimyasallar içermediğinden hem aileniz hem de çevre için güvenlidir. Sirkeyi halılardaki lekeleri çıkarmak, mutfaktaki yağları temizlemek ve hatta çamaşırları tazelemek gibi çeşitli temizlik işlerinde kullanabilirsiniz.
Etkili bir çok amaçlı temizlik maddesi elde etmek için bir sprey şişesine eşit miktarda sirke ve su karıştırın. Pahalı, kimyasal madde içeren ürünler yerine sirke ve diğer doğal çözümleri tercih ederek sadece paradan tasarruf etmekle kalmaz, aynı zamanda daha sağlıklı bir ev ortamına da katkıda bulunursunuz. Sirkeyi temizlik için tercih ettiğiniz ürün olarak kullanmak, temizlik rutinlerinizi basitleştirirken evinizin ferah ve temiz kalmasını sağlar. Sıklıkla gözden kaçan kumaşları temizlemek, evinizin ferah ve davetkar kalması için çok önemlidir. Perdeler, döşemeler ve yastıklar gibi birçok yaygın kumaş eşya, zamanla kokuları ve alerjenleri hapsederek hoş olmayan bir atmosfere neden olabilir. Bu kumaşlar düzenli temizlik rutinlerinde genellikle fark edilmez ancak yaşam alanınızın genel kokusu ve temizliğinde önemli bir rol oynar. Bununla mücadele etmek için bu kumaşlar için en az sezon başına bir kez temizlik rotasyonu oluşturmak önemlidir. Bu, kumaşların taze kalmasını ve biriken kokulardan arındırılmasını sağlar. Ek olarak kumaş koku giderici kullanmak derin temizlikler arasında bu eşyaların tazeliğini artırabilir. Hızlı bir sprey kokuları nötralize etmeye yardımcı olur ve evinizin hoş kokmasını sağlar. Genellikle göz ardı edilen bu kumaşlara dikkat ederek evinizin hava kalitesini iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda kendiniz ve misafirleriniz için daha keyifli bir ortam yaratırsınız. Gerçekten davetkar bir alan için bu kumaşları düzenli olarak tazelemeyi alışkanlık haline getirin. Çöp kutularını düzenli olarak temizlemek, ev ortamını ferah tutmak için gerekli ancak sıklıkla ihmal edilen bir iştir. Çöpü boşaltmakla çöp kutularını iyice temizlemek arasındaki farkı anlamak önemlidir. Çöpü boşaltmak atıkları ortadan kaldırır ancak zamanla biriken kokuları ve bakterileri yok etmez. Çöp kutularınızı etkili bir şekilde temizlemek için şu adımları izleyin. Öncelikle çöp kutusunu dışarıya çıkarın ve içindeki çöpleri boşaltın. Ardından gevşek parçacıkları temizlemek için suyla durulayın. Sonra ılık su ve bulaşık deterjanı veya sirke karışımı sürün ve bir fırça veya süngerle içini ve dışını fırçalayın. İyice durulayın ve tamamen kurumasını bekleyin, ardından yeni bir çöp torbası takın. Çöp kutularını temizlemek mutfak kokularını önemli ölçüde azaltır çünkü evinize hoş olmayan kokuların yayılmasını önler. Çöp kutularınızı düzenli olarak temizlemeyi rutininize dahil ederek kendiniz ve aileniz için daha ferah ve davetkar bir mutfak ortamı sağlayabilirsiniz. Ev yapımı potpuri tarifiyle hoş kokular yaratmak hem basit hem de eğlenceli olabilir. Başlamak için birkaç temel malzemeyi toplayın. Sakinleştirici özelliği olan kurutulmuş lavanta, ferahlatıcı narenciye aroması için portakal kabuğu, sıcaklık katan tarçın çubukları ve tatlılık katan kurutulmuş gül yaprakları.
Bu malzemelerin her biri sadece hoş bir koku katmakla kalmaz, aynı zamanda rahatlamayı teşvik etmek ve ruh halini iyileştirmek gibi kendine özgü faydaları da vardır. Kışın çam iğneleri, yazın nane gibi taze otlar gibi malzemeler ekleyerek mevsimsel kokuları denemekten çekinmeyin. Bu yöntem, potpurinizi değişen mevsimlere ve kişisel tercihlerinize göre özelleştirmenize olanak tanır. Bu yaklaşımın en iyi yönlerinden biri, tamamen doğal ve kimyasal içermeyen olmasıdır. Bu da onu eviniz için güvenli bir seçim haline getirir. Ev yapımı potpuri kullanarak zararlı kimyasallar içerebilen sentetik kokulardan kaçınırken sıcak ve davetkar bir atmosfer yaratabilirsiniz. Kendi hoş kokularınızı yaratmanın keyfini çıkarın. Halıların düzenli olarak derinlemesine temizlenmesi, ev ortamının ferah ve sağlıklı kalması için çok önemlidir. Halı bakımı için elektrikli süpürge kullanmak çok önemli olmakla birlikte koku kontrolü için genellikle yeterli değildir. Elektrikli süpürge öncelikle yüzeydeki kir ve kalıntıları temizler ancak zamanla biriken derin kokuları ve alerjenleri ortadan kaldıramaz. Halılarınızı etkili bir şekilde derinlemesine temizlemek için sıcak su ve deterjan kullanarak liflerin içine nüfuz edip inatçı lekeleri ve kokuları gideren buharlı temizlik gibi yöntemleri deneyebilirsiniz. Alternatif olarak kir ve nemi çıkarmak için güçlü emiş gücüne sahip bir halı temizleyici kullanabilirsiniz. Ayrıca elektrikli süpürgeyle temizlemeden önce halılara kabartma tozu serpmek kokuları nötralize etmeye yardımcı olabilir. Düzenli derinlemesine temizlik, halılarınızın görünümünü iyileştirmenin yanı sıra iç mekan hava kalitesinin de artmasına katkıda bulunur. Temiz halılara öncelik vererek aileniz ve misafirleriniz için daha davetkar bir atmosfer yaratır ve evinizin ferah ve keyifli bir mekan olmasını sağlarsınız. Kabartma tozu evinizin çeşitli alanlarında koku kontrolü için çok yönlü ve etkili bir araçtır. Çok yönlü kullanımı elinizin altında bulundurmanız gereken bir ürün haline getirir. Kabartma tozunu buzdolabına uygulayarak gıda kokularını emebilir, halılara serpiştirerek hoş olmayan kokuları nötralize edebilir veya çamaşır odasına açık bir kutu koyarak giysilerinizi ferah tutabilirsiniz. Ayrıca kalıcı kokularla mücadeleye yardımcı olduğu çöp kutularında ve istenmeyen kokuları ortadan kaldırdığı ayakkabılarda da harikalar yaratır. Kabartma tozunun bu kadar etkili olmasının nedeni, kokuları maskelemek yerine nötralize etme özelliğidir. Kabartma tozu, asidik veya bazik koku molekülleriyle temas ettiğinde bunları nötralize etmek için reaksiyona girer ve daha ferah bir ortam sağlar.
Faydasını en üst düzeye çıkarmak için izleyicilere kabartma tozunu mutfak, banyo veya çamaşır odası gibi evin her yerinde ulaşılabilir bir yerde saklamalarını önerin. Bu basit ama güçlü malzeme evinizin ferahlığını ve konforunu önemli ölçüde artırabilir. Evinizde koku barındırabilecek, genellikle ihmal edilen alanları belirlemek, temiz bir ortam sağlamak için çok önemlidir. Hoş olmayan kokuların oluşmasını önlemek için birçok gizli alanın düzenli olarak temizlenmesi gerekir. Örneğin buzdolabı ve ocak gibi büyük ev aletlerinin arkası ve altı yiyecek parçacıklarının birikebileceği yerler olduğundan temizlemeyi unutmayın. Ayrıca lavaboların altı, dolapların içi ve mobilyaların arkası gibi alanlar genellikle fark edilmez ancak nem ve kokuları hapsedebilir. Banyoda bir başka kritik bölgedir. Duş perdelerini, banyo paspaslarını ve hatta tuvalet fırçası tutucusunu temizlemeyi unutmayın. İzleyicileri kapsamlı bir yaklaşım sağlamak için bu gizli alanları temizlik rutinlerine dahil etmeye teşvik edin. Sıklıkla gözden kaçan bu noktalara dikkat ederek evinizin genel ferahlığını önemli ölçüde artırabilirsiniz. Kapsamlı bir temizlik rutini, kokuları ortadan kaldırmaya yardımcı olmakla kalmaz, aynı zamanda alerjenleri ve bakterileri azaltarak daha sağlıklı bir yaşam alanı sağlar. Proaktif bir temizlik yaklaşımı, evinizin her köşesinin sizin ve misafirleriniz için davetkar ve hoş kalmasını sağlar. Hafif ve hoş bir ev kokusu elde etmek, kokuları örtmekten çok tazeliği korumakla ilgilidir. Birçok kişi, hoş olmayan kokuları maskelemek için güçlü oda spreyleri kullanma hatasına düşer. Ancak bu yaklaşım genellikle rahatsız edici bir kokuya yol açar. Bunun yerine mekanınızı güzelleştiren hafif ve davetkar bir aroma yaratmaya odaklanın. Uçucu yağlar, taze otlar veya narenciye kabukları gibi doğal koku seçenekleri aşırı güçlü olmadan yumuşak bir koku sağlayabilir. Örneğin lavanta veya limon uçucu yağı yaymak sakinleştirici ve ferahlatıcı bir atmosfer yaratabilir. Ayrıca yumuşak ve doğal bir koku için evinizin etrafına kurutulmuş otlar veya potpuri koymayı düşünün. Koku uygulamasında ölçülü olmanız çok önemlidir. Az miktar çok etki eder. Aşırı kullanım evinizin konforunu bozan çok yoğun bir kokuya neden olabilir. İncelik ve doğal seçeneklere öncelik vererek herkes için ferah ve davetkar bir ortam yaratabilirsiniz. Taze kokulu bir ev için tutarlı bir temizlik rutini oluşturmak çok önemlidir. Günlük bakım kokuları önlemede ve yaşam alanınızı davetkar tutmada çok önemli bir rol oynar. Basit görevleri rutininize dahil ederek aşırı temizlik seanslarına gerek kalmadan evinizin temiz ve hoş kalmasını sağlayabilirsiniz. Yatakları yapmak, mutfak tezgahlarını silmek, yoğun trafik alanlarını süpürmek ve çöpü çıkarmak gibi günlük görevlerin bir kontrol listesini oluşturmayı düşünün. Ayrıca her şeyin düzenli görünmesi için ortak alanları hızlıca toparlamayı ve yastıkları kabartmayı unutmayın.
Bu günlük rutini pekiştirmek, misafirler geldiğinde veya hoş olmayan kokular fark ettiğinizde son dakika panik temizliklerini önlemeye yardımcı olur. Tutarlılık çok önemlidir. Her gün bu görevlere sadece birkaç dakika ayırarak kir ve kokuların birikmesini önemli ölçüde azaltabilir ve evinizi daha keyifli bir yer haline getirebilirsiniz. Tutarlı bir temizlik rutininin gücünü keşfederek kendiniz ve aileniz için ferah ve sıcak bir ortam yaratın. Bu videoyu sonlandırırken evinizi daha ferah hale getirmenize yardımcı olacak on temizlik sırrını özetleyelim. İlk olarak temiz havanın önemini tartıştık ve pencereleri düzenli olarak açmanızı önerdik. Ardından sirkenin çok yönlü bir temizlik maddesi olduğunu ve genellikle gözden kaçan kumaşların temizlenmesinin gerekliliğini vurguladık. Ayrıca çöp kutularının temiz tutulmasının önemini ve koku kontrolü için kabartma tozunun birçok kullanım alanını vurguladık. Ek olarak halıların düzenli olarak derinlemesine temizlenmesini önerdik ve koku barındırabilecek gizli alanları belirledik. Evinize hoş ve hafif bir koku vermek için ipuçları paylaştık ve tutarlı bir temizlik rutini oluşturmanın önemini vurguladık. Artık bu değerli ipuçlarına sahip olduğunuza göre daha ferah ve davetkar bir ev için bunları günlük hayatınızda uygulamaya koymanızı öneririz. Bu içeriği faydalı bulduysanız lütfen abone olun, beğenin ve bu videoyu arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Katılımınız sizin için daha değerli içerikler oluşturmamıza yardımcı oluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.